Ya Allah, Bismillah.
Kahramanmaraş'ta düzenlenen Ev Sahibi Türkiye Kura Çekim Töreninde konuşan Murat Kurum, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in deprem konutlarına yönelik iddialarına sert yanıt verdi.
Deprem bölgesi Türkiye'nin yüz akıdır. Hatırlayın, depremin ilk anlarında acılarımız tazeyken biz sahada devlet millet omuz omuza büyük bir seferberlik yürütürken birileri ne yaptılar? Devlet bu enkazın altında kalır. Deprem bölgesi eskiye ancak çeyrek asırda döner diyerek ellerini ovuşturdular. Geldiğimiz noktada enkazın altında kim kaldı? Ben söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin gölge genel başkanı kaldı. Bugün deprem bölgesine bir çivi dahi çakmayanlar kaldı. 3 yıldır deprem bölgesine uğramayanlar, biz evleri teslim ettik ya, 455 bin konutu alnımızın akıyla bitirdik ya, paniklediler. Koşa koşa buraya geldiler. Ellerine tutuşturulan senaryoyu, tiyatroyu oynamaya başladılar. Dün de çıkmış ortada konut monut yok diyor. 455 bin yuvayı görmüyor. Özgür Bey, vakit tiyatro vakti değil. Vakit yattığın o derin uykudan uyanma vaktidir. Milletimizin her ferdi gibi 455 bin yuvayı takdir etme vaktidir. Vakit yapılan işleri aşağılama, görmezden gelme vakti değil. Vakit burada gece gündüz çalışan 200 bin emekçinin omuzlarında yükselen büyük ve güçlü Türkiye ile gurur duyma vaktidir.
Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Yunus Emre Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen törende Kurum, 6 Şubat depremlerinin ardından yürütülen çalışmalarla 455 bin konutun teslim edildiğini vurgulayarak, "Ortada konut yok deniliyor, 455 bin yuvayı görmüyorlar. Vakit tiyatro vakti değil, yapılan işleri takdir etme vaktidir" dedi. Deprem konutlarının ödeme koşullarına ilişkin iddialara da değinen Kurum, arsa ve altyapı bedeli alınmayacağını, ödemelerin 2 yıl sonra sabit fiyatla ve faizsiz başlayacağını belirtti. Cumhurbaşkanı'nın üst yapı bedelinde %50'ye kadar indirim sağlayacağını da hatırlattı. Kurum, Kahramanmaraş'ta bugüne kadar 73 bin bağımsız bölümün hak sahiplerine teslim edildiğini ifade ederek, ticari alanlar ve tarihi çarşıların da yeniden canlandırıldığını söyledi.
Ben bir kez daha tane tane anlatayım.
Afet konutlarımızın altyapı bedelini almayacağız. Arsa bedelini almayacağız. Buna ilave olarak Cumhurbaşkanımız %50'ye kadar üst yapı bedelinde indirim yapacak. Ödemeler hemen değil, 2 yıl sonra başlayacak ve sabit fiyatla, yani faizsiz olacak. Kıymetli kardeşlerim, altını çiziyorum. Bugüne kadar nasıl faizsiz, sabit fiyatla ödendiyse yine öyle olacak. Vatandaşımız zorlanmadan, uygun fiyatlarla nasıl Elazığ'da, İzmir'de, Malatya'da, Antalya'da ödüyorsa benim 11 ildeki kardeşim de yine aynı şekilde uygun fiyatla ödeyecek. İnşallah Cumhurbaşkanımız önümüzdeki günlerde tüm detayları milletimizle paylaşacak. Milletimizin gönlü rahat olsun. Yalanlara kulak asmasın. Yapılanın her işin, her eserin bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da arkasındayız. Söylediğimiz her sözün sorumluluğunu hep birlikte taşıyoruz. Her adımı atarken önce milletimiz diyoruz, önce vatandaşımız diyoruz. Bundan sonra da bu böyle olacak.
Törende ayrıca kentte inşa edilecek 8195 sosyal konut için kura çekimi gerçekleştirildi.
Ya Allah, Bismillah.
Saygıdeğer konuklar, kıymetli misafirler, değerli Kahramanmaraş.
Konuşmaların ardından noter huzurunda kura çekimi yapılarak hak sahipleri belirlendi.
Kahramanmaraş 9. Noterimize siz değerli.